Saç ekiminde verici alan dediğimiz bölge donör bölgesidir. Genellikle ense kısmını, yani iki kulak arasını tercih ediyoruz. O bölgedeki kökler dökülmemeye programlanmış kökler olduğu için oralardan alıp ön taraflara doğru ekiyoruz. Donör bölgemize baktığımızda e, yani kişiden ne kadar greft çıkacağını, ne kadar saç kökü çıkacağını hesaplayabiliriz. Ortalama olarak e, bir şey söylenebilir. Tabii ki ekim sırasında biz maksimum sayıda çalışmayı hedefleyen bir ekip olduğumuz için ortalama sayı veriyoruz. Örnek olarak siz muayeneye geldiğinizde donör kısmınıza bakılıyor ve dört bin beş yüz greft çıkacağı söyleniyor. Bu size neyi ifade eder? Ortalama dört bin beş yüz adet saç kökü alınıp bu şekilde ekim yapılacağını size ifade eder. dört bin beş yüz greft sayısı son derece güzel ve gerçekten yoğun bir saçlara kavuşacağınızı ifade eder. Eğer donör bölgenizde de kayıplar yaşamaya başladıysanız, yani ense kısmınızda da azalmalar, seyrekleşmeler başladıysa bu sefer greft sayısının düşeceği üç bin, üç bin beş yüz gibi sayıların anca çıkabileceğini size söyleriz. Zaten bunu muayene sırasında ortalama olarak netleştirebiliyoruz. Ama bu sayılar sizin için bir göstericidir. Çünkü ne kadar sık olabileceğini ya da ne kadar seyrek olacağını greft sayısına bakarak doktorunuz size rahatlıkla söyleyebilir. Bizim için donör bölgesinin yoğunluğu çok önemli. Eğer sizde gerekli greft sayısı varsa biz de o kadar çok çıkartıp o oranda yoğun ekiminizi yapabiliriz. Bu nedenle hastalarımıza söylediğimiz en önemli şey, lütfen saçlarınızı tam olarak kaybetmeden gelin ki sizi mutlu eden bir sonuca kavuşturabilelim.